Selamünaleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayım. Geçen bölümde bahsettiğim gibi bu bölümde inşallah artı 9'a Zodyak yay basımımız olacak. Hemen ardından bir tane de yılan zırhı üretmeye çalışacağım suramız için. Onun dışında yarın 23 Nisan. Şimdiden tüm kardeşlerimizin 23 Nisan'ını kutluyorum. Çok da fazla lafı uzatmıyorum. Hemen videomuza geçiyorum. Abi pazarda bir tane kalkan buldum şöyle. 18 blok, 20 şeytan, 8 gücü var. Yani 20 won'a bedava bu item. Olur da suramızı ZÇ'ye falan atarsak orada kullanırız diye düşünüyorum. Ya da en kötü pazarda 30 won'a falan satılabilecek tarzda bir item. Bunu satın alalım. Envanterimizin bir köşesinde dursun abi. Pazarımızda da satış olmuş biraz. Şu parayı üzerime alayım. Pazara arkadaşımız şöyle bir zırh atmış. 15 şimşek, 1 KP, 10 EP absorbe şeklinde. Bu da ZÇ'de bayağı işime yarayacağını düşünüyorum. Bunu da satın aldık bakalım. Kenarda dursun. İşimiz bittiğinde en kötü aynı fiyata satılabilecek tarzda bir item. Evet abi, Elementer'deki ninjamız için bir tane Zodiac yay satın aldık. Şöyle 46 ortalama 3 delici şeklinde. Bunu daha sonrasında işimiz bittiğinde kuşağa indirip ninjamıza yeni bir kuşak yaparız diye düşündüm. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza da. Eline emeğine sağlık. Suramızı şimdi sunaktan indirdim. Bayağı bir parça birikti yine artı basma malzemeleri. Şu kolyeyi artık bir 9 yapmaya çalışalım bakalım. Şöyle depomuzdaki alet edevatları çantamıza doldurduk. C1'deyiz bu arada. Biraz C1'de deneyeceğim. Sonra farklı C'lere geçip artımıza basarız. Peti kapatmamız gerekiyormuş. Evet, şöyle bir artı 6 ile başlayalım. Tabi her zamanki gibi başarısız başladık. Basması aşırı zor bu arada. Hani bastıktan sonra da çok değerli bir item haline gelmiyor ama yine de deniyoruz bakalım. Zaten Vayne'imizin bitmesine de yaklaşık 5,5 gün kalmış. 5,5 gün daha hesap sunakta takılsın. Daha sonrasında nasipse Yılad'a gitmeyi düşünüyorum. Bir sonraki Vayne sürecimizde Yılad'da olacak. Tabi Nesne Market'e Vayne gelirse. Ha, 7 oldu bu arada biz konuşurken. 8'e de geçti. Hadi olan 9. Belki diyorsunuzdur 9'a niye demirci atmıyor bu çocuk da. Hem demirci pahalı hem de pek mantıklı düşmüyor ya buna demirci atmak. Abi tam artı 8 oldu bir kez daha. 9'a deneyeceğim parçayla. Hadi bakalım bismillah dedik. Yandı. Bir daha 8 olur mu? Yok. 7 olur mu? Yok. Ulan 6 olur mu? Yok. 5 olur mu? O da yok. Neyse, yokluklar içerisinde basıyoruz bakalım. Artık parça da kalmadı. Son 88 parça. Yok abi, bitti. Neyse, atalım depoya da bu itemi. Biraz daha istirahat etsin orada. Bayağı bir dinlenmeye ihtiyacı var bu itemin anladığım kadarıyla. Yan karakterlerden antika görevlerini yaptım da oradan gelen simyaları alıyorum 2 günlük. Maalesef günlük yaptığım korlar bir türlü yetmiyor abi. Çok ucu ucuna yetiyor. Bununla alakalı ne yapabilirim gerçekten bilmiyorum ama acaba diyorum Nesne Market'ten bir defaya mahsus, zaten az bir zamanı kaldı beynimizin. Bir defaya mahsus işlenmemiş kor mu alsak diyorum ya. Şöyle bir 100 tane alsak. Ametist'in antikasını falan alırsak parasını çıkarır diye düşünüyorum. Bir deneyeceğim ya. Denemekte fayda var. Şöyle bir C1'e geçeyim de bir app kuponu alayım. Yani app kuponunu One'la aldığımızda muhtemelen mantıklı bir olay olmuyor ama deneyeceğim. Bu arada tam da app kuponuna yetecek kadar paramız var. 9 M'le de simyaları işleriz sanırım. Hemen okuyalım kuponumuzu da. Evet, şöyle 50'li bir paket. İkinci paketi de çektim. Toplamda 100 tane aldım. Ya aslında şu yakutlardan da simya uzatsam belki yetecek süreler ama bunları üste atmak daha mantıklı geliyor. Hani güzel bir kazanç geliyor çünkü yakuttan. Aynı şekilde elması da ama yine elması arada bir harcadığım oluyor. Aslında üste atsam daha mantıklı bir olay. Şimdi şöyle elmasla yakutu, hatta aslında bakarsanız 10x'i de üste atmak lazım. 10x'in de Altyapısı yokmuş ya, hiç üste atmayacağım. Ama şöyle bakarsanız yakutların bayağı altyapısı falan birikti. Bunları çünkü üste atıyorum sürekli. Evet, artık yontulmuşları da tamamen işledim. Güzel bir ender çıktı. Şunu da yontulmuşunu hemen üste atalım. Bu da geçti çok şükür. Şöyle bir elmastan deneyelim bakalım. 1'de 1, 2'de 2. Güzel. Maşallah güzel verdi. İnşallah Yakut'ta da aynı performansı alırız. İkinci denemede bir başarılı aldık. Üçüncü deneme başarısız. 4'te ikinci başarılı. 5'te de üçüncü başarılıyı aldık. Gayet güzel geçti bu arada. Bunların zaten enderleri falan da yok. Yontulmuşları da yok. Bunları şu an bir ellemeyelim. İşlenmemişleri bir harcayayım bakalım. Şu simya sürelerini full bir gün yapayım. Ondan sonra şu nesneden çekmiş olduğum Kor Daemonis'leri bir deneyelim bakalım. Kar mı yazıyor, zarar mı? İlk defa yaptım böyle bir şeyi. Bir arada simyaları bu arada yontulmuşa kadar yükseltip oradan uzatıyordum. Bu şekilde yaptığımda yetmediğini, yetiştiremediğimi gördüm. Ondan sonra işlenmemişten devam etmeye başladım ya. İşlenmemiş biraz yorucu oluyor ama yontulmuşa göre daha fazla süre veriyor bence. Bunu da söylemiş olayım. Yani çok da fazla 50 falan yok abi. Biraz sıkıntılı oldu ama neyse. Evet, simyalardaki işlenmemişleri, enderleri falan şöyle alt tarafa aldım. Daha net bir şekilde sonuçları görebilmek için şöyle aşağı tarafa aldım. Üsttekileri işleyeceğim sadece. Şimdi şunu canlı canlı göstereyim size. Kaç tane ametist çıkacak bakalım. Yani eskaza şuranın yarısı kadar çıkarsa belki bir tane antikaya gidebiliriz diye düşünüyorum. Belki de gidemeyiz. Emin değilim. İlk defa yapıyorum bu işi. Ama pek de çıkacak gibi de değil. Ama 1.5 envantere yanaşıyor gibi. Güzel yani, fena değil. Hatta ilk bundan başlayalım ya üstü atmaya. Böyle bir arındırma diyelim. Şuradan bir başlayalım bakalım. Bismillah dedik. Biraz başarısız geçiyor bu arada. Yani hiçbir şekilde antikaya gidemiyoruz. Ama bizim enderle birleştiririz bunu. Güzel bir tane geldi. Burası antika gelirse yarı fiyat sayabiliriz. Lan bayağı da uzatmalık simya çıkmış ya. Hay maşallah. Sadece yakut elması üste atacağım bu arada. Bir de buradan aslında 10x'i de atabiliriz üste ya. 10x de değerli çünkü. Buradan belki aldığımız korların parasını bir nebze olsa çıkarırız diye düşünüyorum. Şimdi şöyle elması bir deneyelim bakalım. Geçmedi abi, yandı. Yakut'u sona bırakacağım. Şurada bir 10x denemesi yaptık. Güzel bir tane 10x verdi. Ametist'i de deniyorum artık. Haydi bakalım, bismillah dedik. Geçmedi abi, yandı. Şöyle Yakut'u da denedim. Bu da geçmedi. Oğlum bu nasıl bir olay oldu ya? Şu elması bir daha deneyelim bakalım. Yok abi, şu an için bize tamamen zarar yazdı burası ya. Pazardan antika alsam daha mı iyiydi acaba <laughs> simya uzatmak için? Neyse. Sağlık olsun, canımız sağ olsun. Bir tane 10x ile ayrıldık. Bu altyapılar zaten az önce de vardı. Ametist'in altyapısı da vardı. Hiç başarılı bir olay elde edemedik maalesef. Bu hesapta işimiz bitti. Şimdi diğer hesapların korlarını işleyelim. Vallahi şu şamanımızdaki korları surada görmeyi çok isterdim. Artı veren şamanımız herhangi bir farm atmadığımız için bunda bayağı bir kor birikti. Bunun yan çarlarıyla da ETP yapıyorum. Hatta biraz da açtım az önce. Bayağı da yakut çıkmış ha şuralarda maşallah. Ben şunları açmaya devam edeyim. Ender'e kadar işleyeceğim şimdi hepsini. Daha sonrasında Ender aşamasında yine birlikte üstte deneriz. Normal korlarımız da var. Onu da göstermiş olayım şöyle aradan. Evet, şöyle enderleri hızlı bir şekilde göstereyim. En az yeşim çıktığı için yeşimden başlangıcı yapıyoruz bakalım. Şöyle bismillah dedik. İlki başarısız. İkinci de başarısız. Üçüncü bir başarılı geçti. Dörtte de başarılı maşallah. Dört denemeden ikisini aldık. Neye geçelim?
Safir'den devam edelim şöyle. Başarısız, başarısız. Bir tane başarılı aldık. Yine başarısız oldu. Bir başarılı daha. Buradan da bir başarısız. Ender'den devam ediyorum hız kesmeden. Hemen hızlı hızlı atalım şöyle çok bekletmeden. Valla kaç tane başarılı oldu sayamadım. 4 tane olmuş. Güzel. 10x'ten devam ediyorum. Şöyle hızlı bir şekilde. Ulan bu arada ilk video kaydı aldığım zamanlarda 10x'e 10x'i diyordum. Bazı arkadaşlar buna sinirleniyordu. Bana buna 10x demeye alıştırdınız ya. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. Bundan da 3 tane çıkmış. Güzel. Şöyle elmasa doğru yolculuk yaptık. İlki başarısız. İkinci de başarısız. Dur dur, hız kaybetmeyek. Direkt hızlı hızlı basalım. Hızlı basınca geçiyor bunlar ya. Vallahi iki tane mi geçti o kadardan? En değerlilerden bir tanesi ya. Yoracak tabi. Yakut'tan devam edelim. Hadi ulan Yakut sen yapma onun gibi ya. Ulan oğlum en değerlilere gelince mi yaptınız bunu? Ana iki tane geçti lan. Halbuki Yakut daha fazlaydı diğerlerinden değil mi? Neyse sağlık olsun, nasibimizde bunlar varmış, ne diyelim. Vallahi bir anda şu Yakutları üstü atasım geldi ha. Atayım mı lan? Vallahi atıyor. İyi ki atmışız. Duvar geldi, bunu direkt satarız. Güzel. Buradan hemen 3-4 won bir kazanç yaptık ya maşallah. Belki en son tüm antikaları topladıktan sonra toplu bir şekilde üste atabilirim. Ona da emin değilim, bilmiyorum. Mantıklı bir hareket mi olur? Normalde pek mantıklı olmuyor bu hareketler de. Belki deneriz ya. Ulan dalgınlığıma geldi. Yeşimi de safiri de işledim gitti ya. Neyse yontulmuştan uzatırız olmadı bunun simyalarını. Şöyle yontulmuşa kadar ilerleteyim madem bu kadar geldik. Evet, bu hesabın da işlemesini tamamladık. Şöyle 10x'ten başlangıcımızı yapıyoruz. Başarısız, başarısız. Güzel, iki tane başarılı aldık buradan. Şöyle elmastan devam edelim. Maşallah elmas da güzel çıkmış. İlki başarılı çıkınca gerisi güzel geliyor bu arada. İkinci de başarılı. 3. Dördüncü geçmedi. Beşinci Oo çok güzel geçti maşallah ya. 5 tane başarılı almışız buradan. Hadi bakalım Yakut. Evet, Yakut üzecek gibi. İkinci başarılı, üçüncü başarılı, dört de başarılı, 5 de başarılı. Aha, nasıl 5 tane saydım la ben burayı? 4 tane başarılı geçmiş işte. Yani 5. de başarılı geçti anlamında söyledim sanırım. Neyse. Güzel. Buradan da iyi antika çıkardık. Hemen verelim bunu da pazar çarımıza. Evet, şamanımız kaldı geriye. Onu da işlemesini falan yapalım şöyle. Bu arada bu hesaptan sonra tık tık hesaplarımızda da biraz korlar birikmişti. Onlardan da simyalar gelecek. Yaklaşık 25 ID'de falan 5 karakterli hesaplarım vardı biliyorsunuz. Bıraktığımı söylemiştim ama ara ara o hesaplara da girip tık tıklarını yaptım bu arada. Bu son zamanda simyalar değerlenince güzel paralar gelebileceğini düşünmüştüm. Son kez onları da işleyeceğim. Oradan da biraz para gelir. Güzel bir kazanç elde ederiz. Yaklaşık 200-300 won falan çıkaracağız gibi duruyor. Bakalım artık nasip kısmet. Simyalar yere düştü. Hemen alalım onları yerden. Oho, baksanıza bunda daha önceden de işlenmiş simyalar varmış ya. Yontulmuş da bırakmışım hepsini. Evet, bu da sizinle yapacağımız son işlemeler bu arada. Bakalım buradan da güzel sonuçlar alırız inşallah diyelim. 10x'ten 3 tane başarılı almışız. Güzel. Aa, burada daha önceden antikalar varmış bizim ya. Takasla almıştım sanırım bunları, bir şey yapmıştık ama ne yapmıştık? Unuttum vallahi, yayında yapmıştık sanırım. Neyse sağlık olsun. Bir tane de yeşimimiz varmış burada. Oğlum bizim aralarda derelerde baya bir şeylerimiz varmış ya. Neyse elmastan devam edelim bakalım şöyle. İlki başarılı maşallah, ikinci de başarılı, 3 de başarılı, 4 de başarılı. Beşinci başarılı geçmedi. 6 başarılı maşallah, vallahi güzel geçti. Şöyle inşallah aynı performansı Yakut'tan da bekliyoruz. Genelde bunu dediğimde olmuyor ama hadi bakalım, bismillah dedik. İlki başarılı. İkinci de başarılı. 3 de aynı şekilde. 4 de.
5 olmadı. 6 başarı. Ulan ne güzel geçiyor ya maşallah. Uzun bir aradan sonra bu kadar başarılı görmek gerçekten beni şaşırttı. Bu arada şöyle şu ana kadar total birikimi göstereyim size. Daha tık tık hesaplarındaki antikaları almamama rağmen şuraya baksanıza ya maşallah. Güzel bir birikim gelmiş. Bu arada burada da iki tane Onyx var. Bunları geçtiğimiz gün hatırlıyorsanız şunu alev falan atmıştık. Bunları pazara kurmayı unutmuşum. Bu da şamanımızdan söktüğümüz Onyx. Ben bugün böyle satılacak tüm itemleri ortaya çıkaracağım. Artık hesapları bir kontrol edeceğim, depolarını falan, simya depolarını, envanterlerini, ne varsa satalım. Hesapları çok karışık kullanıyoruz. Şu karışıklıktan bir kurtulmak istiyorum artık. Gerçekten oyun zevkimizi zedeliyor yani bu tarz şeyler. Evet abi, tık tık hesaplarımızın yarısını açtım şöyle ekrana. Bilgisayarda bir hayli kasıyor bu arada. Ben bunları Ender'e kadar işledim bu arada. Hepsini hazır hale getirmiştim. Hemen hızlı bir şekilde bunları tık tık ilkten başarılıya aldık maşallah. Şöyle işleyerek hemen pazar çarımıza aktaracağım nasipse. Evet, ilkinden bir yakut, bir safir, bir tane de grana aldık. Ben şimdi bunların hepsini aynı bu şekilde halledeyim. Daha sonrasında toplam hasılata bir tekrar bakarız. Şöyle son kez bir daha göstereyim size isterseniz hasılatı. Elmas, yakut, yeşim, safir, grana, bu da 10x abi. Bakalım daha sonrasında sonuç ne olacak? Simya envanterini doldurabilecek miyiz? Evet, tüm simyaları işleyip pazar çarımıza aktardım. Gerçekten oldukça bereketli geçtiğini söyleyebilirim. 25 tane elmas çıkmış. 31 hatta 33 tane de yakut çıktı diyebiliriz. Çünkü iki tanesini işlemiştik hatırlıyorsanız. 15 tane yeşimimiz var. 17 tane safirimiz var. 24 tane granamız. 25 tane de 10x'imiz olmuş. Ya bunları üste atmayı çok istiyorum ama şu an paraya ihtiyacımız olduğu için üste denemeyeceğim. Bir tane de ametistimiz var. Bu da hazine avı etkinliğinden gelmişti. Biz bunları şimdi satalım ama ilerleyen zamanlarda her simyanın antika panelini şöyle doldurup üste denemeyi düşünüyorum. Ama şimdi değil abi, paraya çok ihtiyacımız var. Bir tane Zodiac aldık biliyorsunuz. Ona artı basmamız falan gerekiyor. Aynı zamanda suramıza bir tane de yılan zırhı almamız gerekiyor. Belki bir zırh denemesine falan da gidebilirim. Böyle bir 100 wonluk falan bir zırh denemesi de yapabilirim. Şimdilik kendimizi zorlayacak denemelerden kaçınıyoruz. Burada frenledik kendimizi. Hemen C1'e geçelim. Pazara kuralım. Pazarımızda da bayağı ıvır zıvır bir şeyler vardı. Şu gece cedidi küpesi satılmamış. Diğer küpeyi satın almışlar 2 won'dan. Güzel, demek ki sis ceditleri satılıyor ama gece ceditleri satılmıyor abi. Bunları bir alalım pazardan bakalım. Her şeyi çekeceğim. Şurayı bir tertemiz hale getirelim. Antikaları kuralım direkt pazarımıza. Element çiçekleri de 7M'den satılmadıysa daha da satılmasın. Bunları da yere atacağım. Pazar açıkken yere atabiliyor muyduk? Yok, atamıyoruz. Evet abi, şöyle iki sayfa simyaları pazara attım. Bu arada yank değerini aşmayacak şekilde atmaya çalıştım. Yakut'u sona bıraktım. Yakutlar 4.80'den satılıyor. Yeşim de aynı şekilde 1.70-1.80 civarı. Bunlar çok fazla yank kaplayacağı için şu simyalar önden bir satıla dursun bakalım. Açtım pazarımızda, inşallah bereketli güzel bir satış olur diyelim. 12'den biraz kaldı bu arada. Yeşimi zaten hiç ellemedim. Yakut'u da aynı şekilde. Bunlar satılsın, hemen yerine ekleriz. Abi şamanımız için de artık Alastor alma vakti geldiğini düşünüyorum. Pazarda şöyle bir tane Alastor var. 82 levelde 9.5 EP veriyor. Yani bunu muhtemelen 105'e kastığımızda Buranın EP oranı 14'e falan ulaşacaktır diye düşünmekteyim şu anda. Hani 14'ü geçmese bile o civarlara ulaşacak gibime geliyor. Şimdi bu peti almamız için de paraya ihtiyacımız var. Bakalım bizim simyalar ne durumda? Bir kısmı satılmış. Şöyle pazardan bir 50 won alacağım. Hesap karışmasın, ne kadar satış olduğunu tam anlayalım. 39 won'u şöyle alırsam Yank'la birlikte 70 won'a tamamlayacağız herhalde. Pazardan toplamda 50 won almış olduk. Yalnız biz bu peti alacağız ama bu pet henüz bir günlük. Muhtemelen yeni canlandırılmış. Şimdi biz bunun kitaplarının bir tanesini değiştirmek istesek değiştiremeyeceğiz. Yani kitabı sildiğimizde yenisini okutamayacağız. Yani HP değerleri falan çok güzel petin ama yani bunu şamanda kullanabilmek için 30 gün beklemem gerekiyor. Bu da bir hayli fazla bir süre ya. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Bunu 105'e kastığımda Ninja'ya veririm. Ninja'mızdakini şamana verebilirim. Böylelikle bu zaman sorunu da ortadan kalkmış olur. Ben bu peti alıyorum ya. EP değerleri falan gayet hoşuma gitti. Hayırlı olsun bakalım. Böyle yakutları falan pazara kurdum. Geriye kalan 10x'i de kurdum abi. Pazarımızı aktif edelim. 50 won pazardan çektik bu arada. Ona göre hesap yaparız. Şunlar bir satıla dursun bakalım. Evet, pazarımızdaki yakutlar falan satılmış. 10x'ler hala duruyor. Bunların da fiyatını güncelledim. Şuradaki yangın hepsini alalım abi üzerimize. Hemen bunu won'a çevirelim. Yeniden yakutları pazara kuracağım. Aa, bizim daha kurulacak yeşimlerimiz de duruyor ya. Abi yakutları attım pazara da bir de yeşimlerimiz vardı hatırlıyorsanız. Ben bu yeşimleri üste deneyeceğim ya. C1'deyiz bu arada. C1'de şöyle biraz bir deneme yapalım bakalım. C1'de de maşallah bayağı bir lag var. Aa, biz bu arada pazar çarının enderlerini üste atmamışız. Dur bakalım. Aha, bir tane yakut aldık yalandan. Yeşim aldık. Diğerini alamadık. Safiri vermedi. Grenade de vermedi. Başka da yokmuş abi. Tamam, güzel. Bir yeşim daha eklendi haneye. Bir tane de yakut eklendi. Onu kurarız pazara. Şöyle bir deneme yapalım bakalım. Haydi bismillah. Güzel, başarılı. İkinci de yandık. Üçüncü başarılı geçti. Dördüncü de başarılı geçti. Beşte yandık abi. Altıda da yandık. 7'de yandı. 8'de başarılı. Hadi bakalım şuradan bir tane daha alabiliyor muyuz? Güzel. Aha, bunu da verdi. Vallahi çok güzel oranla geçmedi mi? Maşallah maşallah. Aslında böyle de satılabilir ya. Ne diyorsunuz? Benim simya atma senaryolarını az çok biliyorsunuzdur. Efso'dan sonrası gitmiyor abi. Ama yani gider de çift TP falan bir şeyler yakalar mıyız ya? O zaman şöyle bir anlaşma yapalım. İlki başarılı gelirse diğerlerini de atacağım. Başarılı gelmediği takdirde bırakacağım abi. Şöyle bismillah dedik. Denedik. Başarısız. Rahat duramıyorum. Bir tane daha deneyeceğim. Bakayım. Şunları da deneyelim hemen. Abi bak ben diyorum, ben boşuna demiyorum ya. Gerçekten başarısız geçiyor ya. Efso'ya başarılı attığım andan itibaren benim simya denemesi tamamen başarısız. C'ye atıp tekrar deneyeceğim. Kendimizi frenleyemiyoruz ya. Biraz yanlış yapıyoruz ama. İyi bir tane mitsi verdi. Belki çift EP, EP absorbe falansa durumu kurtarabilir. Tek EP, EP yenileme geldi. Ben bir Efso daha alıp şunu da üste atmayı düşünüyorum bu arada ya. Ve şöyle bir analizim daha var. Zarar ettikten sonra pazardan simya çekip üste attığımda genelde başarılar elde ediyorum. Bakalım gerçekten öyle mi olacak? Yank bozdurdum bu arada. Bir tane Efso çekelim pazardan bakalım. Laglı laglı C1'de basacağım şimdi, dur bakayım. Simyacıyı bir tutturabilirsek. Evet abi, hadi bakalım. Deniyoruz üste. Bismillah dedik. Geçti vallahi, bak bundan bahsediyorum ya. Çok da fazla bir zararımız kalmadı. Bakalım bir de güzel Efsun geldiyse. Max EP bu arada yüzdeli olan gelmedi. Güzel, bu para edebilir. EP üretimli falan. Dur şimdi bunları da pazara kuralım. Böyle bir köşeye çekilelim.
Yanlış hatırlamıyorsam 6 tane Efso elde etmiştik. Onları satmış olsaydık 33 won elde ediyorduk. Ayrıca bir tane de pazardan biz Efso çektik. Toplamda 38,5 won masrafımız oldu oraya. Piyasa fiyatına bakacak olursak. Şunun fiyatına baktım, 17 won ediyor. Diğeri de tamamen duvar fiyatına satılabilir. Toplamda 7-7,5 won gibi bir zararımız oldu. Sağlık olsun, hiç önemli değil. Hemen atalım bunları da pazara. Güzel, pazarımızda da iyi satış oluyor bu arada. Hesabı karıştırmamak için almıyorum parayı hemen. Bir tane de tek yakutumuz vardı, onu da kuralım. Başka kaldı mı antikamız? Abi biz bu ametisti niye kurmuyoruz ya bir türlü? Fiyatına bakayım hemen. Pazarı açtım gibi hemen aldılar ona. Çıldırmış bu millet. Şu simyalar bir an önce satılsın. Daha kurulacak bir dünya eşyamız var ya. Bir arkadaşımız alttan toplu bir şekilde sanduka sattığını söyledi. Şu böyle pazardan bir 16 won çekeyim. Bu arada diğer pazar çarındayız. 27 paket varmış. Tanesi 1 won'dan satıyor. Şu an piyasada 1.10 1.20 won civarı falan olması lazım. Yakında Zodiac yay basacağım için hemen dedim şu sandukaları alayım. Arkadaşımızın da işi görülsün. Sanırım paraya ihtiyacı var. Evet, şöyle sonuç paketi kalmış. Bunu da aldık. Toplamda 27 paket almış olduk. Bakalım 27 paketle yayımızı artı 9'a basabileceğiz mi? Arkadaşa da çok teşekkür ettim bu arada. Evet, pazarımızdaki tüm simyalar satıldı bu arada. Şu yeşim de satılırsa 16 won da buradan gelecek. Toplamda 308 won yapıyor. 50 won da hatırlıyorsanız biraz önce almıştık. Tık tık ve kendi yaptığımız ETP görevlerinden toplamda 358 won para gelmiş. Bereket versin. Ne kadar sürede yaptığımı soranlar olacaktır. Her hesapta 150 taneye yakın falan kor birikmişti. Bu da yaklaşık bir ay falan yapıyor. Bereket versin. Bence güzel para ya. Şimdi şu parayı üzerimize alalım. Bir de hesaplar karışmasın diye iki tane 10x'imiz vardı. Bunları pazara kurmamıştım. Onları da kuracağım şimdi. Delici ok blokların fiyatı ne kadarmış ona bir bakalım. Evet abi, geriye kalan simyaları falan pazara kurdum. Biraz daha işe attım. Daha doğrusu envanterimdeki tüm ay ışıklarını attım diyebilirim. Bir de tık tık hesaplarımızdaki kutsama kağıtlarını toplamıştım. Onları da pazara kurdum şöyle. Açtık pazarımızı. Burada da ıvır zıvır itemlerimiz var bu arada. Bunlar da artık bir satılsa çok güzel olacak. Hala daha satılması gereken şeyler var. Bunları bir toparlayıp tekrar bir pazar kurarım diye düşünüyorum. Şimdilik böyle kalsın bakalım. Evet, arkadaşımızdan şöyle bir kiyanit yelpaze aldık. Buna soylu deneyeceğiz nasipse bakalım. Ben şöyle bir tane deneme elde ettim. Geçmezse yine denemelerimiz var bu arada maşallah. Silahımız çok. Şöyle kiyanit yelpazeyi buldum. Bismillah dedik. Bastık. Ulan tekte geçiyor bu araya. Maşallah lan. Evet, ilk itemi teslim edelim şöyle kendisine. Çok şükür bunu tekte geçirdik. Şimdi zırh ve kaska da atacağız. Arkadaşımız tek tek veriyor bunları. Çünkü çok fazla dolandırıcı var. Ben de olsam aynısını yapardım. Abi 2 saattir neyin eksik olduğunu bulamadım. Zırhı arıyorum burada. Yank yokmuş meğerse ya. Aldım yançardan. Deniyoruz şöyle. Bismillah dedik. Ulan geçmiyor. Dur bakalım, bir deneme daha çıkabilir şuradan. Hemen yançardan yank alalım. Evet, hadi bakalım. Bismillah. Bir kez daha deniyoruz. Başarılı geç. Ulan yine yandık ya. Başka da çıkmaz zırh bu arada. Evet, arkadaşımın bir de kaskı vardı. Kaskı deneyeceğim. Zırh parçamız kalmadı maalesef.
Haydi bakalım bismillah. Ulan geçmedi ya. Tüh. Parçalar bitti. Vallahi yokluktayız şu anda, ne yapacağız? Maalesef biz başaramadık. Neyse ben bunu bir arkadaşımıza hallettirip öyle teslim edeyim. Arkadaşı boş göndermeyelim. Evet arkadaşın işini hallettik abi. Şöyle soylularını attık. Bir arkadaşımızı hallettirdik. 60 won borç verdim, parası hiç yokmuş. Şöyle verdiğimde tamamdır sanırım. Evet abi hatırlıyorsanız Zodiac Game'imiz vardı. Bunu 9'a basacaktık. Her türlü itemleri, araç gereçleri hazırladık. Şimdi şöyle ufaktan başlangıcımızı yapıyoruz bakalım. Başlangıç aşamalarında çok fazla kayda girmeyeceğim. Artı 7, 8, 9 denemelerinde inşallah kayda gireriz. Şimdi şöyle ilk parçamızı 5'e atalım bakalım beraber. Başarısız başladı. Neyse ben şunu bir 7 yapıp geliyorum hemen.
Hemen hemen at.
Hemen basman lazımdı ya.
Solmadan at.
Lan dur, kayıt açıyorum lan.
Unuttum. Oho.
Konuştunuz diye <laughs> şey konuşamadım da ya.
Ya
Konuşma üstüne dublaj yapar.
kayıtla çıkartırsın sesimizi.
Öyle samimi olmuyor. Dur böyle daha samimi ortam. Evet abi şöyle artı 7 oldu itemimiz. Demirci ile 8'e denedim. Geçti çok şükür. Hemen arkasından 9'a bir daha 8'e deniyorum. Ulan geçti. Bir daha 9. Ulan geçmiyor. 8. Bir daha 9. Abi bir çıkmaza girdik. Ne bitti? Ay taşı bitti ya. Evet abi 9'a deniyoruz. Milat dedik her zaman gibi. Şöyle üste getirelim.
Ay satayım.
Haydi bakalım. Al sana 9.
Dedim oğlum. Oha.
Bak ne dedim?
<laughs>
Ne dedim?
<laughs> Oğlum bu item basma olayını nasıl yapıyoruz ya biz? Ninja'ya vereyim kullansın şu an.
Hemen kahraman at.
Kahraman mı? He, kahraman da atılacak. Silah parçam da var abi bir sürü. Neyse bu kalsın köşede. Bizimkiler beni çok pis gaza getirdi. 50 tane yılan zırhı denemesi için malzeme toplamaya başladık. 500. Gel koçum şöyle. Evet abi hazırlıklar tamam. Yılan heykelinin yanına geldik. 40 sura deneyeceğiz. 10 tane de şaman deneyeceğiz inşallah. 50 denemeye 220 won paramız gitti. Slotları da keseyim bir yandan inekleri. Ulan 3K vuruyorum ya, Allah kahretmesin. <laughs> Evet öyle bir denememiz olacak. Gaya kesisi de aldık. Aslında 200 won gitti buraya ya. Gaya kesisini fazla aldım biraz ucuzu diye. 5K'sı 25 won falana denk geliyor. 200 won harcamamız oldu yani. 200 won'a 50 deneme yılan zırhı deneyeceğiz şimdi.
Bir şey hissettim ben.
Kaç geçti? 10'da kaç geçti? 2, 4, 6, 7 geçti lan.
6 7 mi abi?
Oha çok iyi geçti. Önce bunlara bakalım sonra suraya geçelim değil mi? Bismillah dedik.
Lan yasa oradan başlıyor.
Koçum Müslüman adam sağdan başlar. İneklik yapma.
Lan orası sağ mı?
Sağ tabi. Canavar kanama. Şöyle başladık. Zehir canavar. Zehir canavar. 2 canavar. Abi. Aha.
Yok yok geç geç geç.
Aa iyi piç.
Niye abi az bir şey para eder. Şöyle geldik. Kanama canavar. Ama fark ettiniz mi? Hep hep canavar. Haydi bismillah. Ort direniş canavar. Tamam para eder. 3 won. Abi son. EP EP absorbe. Tamam 50 de bu eder. Evet abi şimdi zırhları, soyluları da ne soylusu lan?
Ne ya?
Şimdi suraları da deniyoruz. 40 tane var elimizde. Hemen seri seri basıyorum. Buradan inşallah 20'nin üstünde alacağız. İnandım. Oğlum hızlı basınca bir kötü geçti gibi. Kaç diyorsunuz Kadir Hoca diyeceğim de ekran geldi. <laughs> 15, 18, 19 geçmiş. Yarı yarıya olmamış kanka.
Birinci envantere bak.
Bir tane zarar. Dördüncü envanterim yok benim ya.
Bir de yok anladığım kadarıyla.
<laughs> <laughs> Aynen. Evet abi şöyle başlıyoruz. En sondan başlayacağım. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne lan? Yemin ederim ilk defa görüyorum.
Bu ne abi? Oğlum hepsini
Kanka ilk defa görüyorum hayatımda.
Ben de.
bunu sakla sakla bunu.
<laughs> Kalsın bakayım.
Kanka bu oğlum koleksiyonluk lan bu, manyak mısın?
Harbi müzelik.
Şöyle geldim. İp. Şöyle geldim. Düşüşlü müşüşlü. Şöyle geldim. Kanama canavar. Kadri Hoca 200 won gidiyor Kadri Hoca. Şöyle bakalım üstten. Ort direniş 2 canavar.
Oha.
Aha.
Çok güzel. Defansı da iyi. Bu iş yapar her türlü. Bu 9'a basılır kanka. Bunu direkt ayır.
İyi bari çok şükür. Şöyle bakalım. Zehir canavar. Şöyle baktım. Düşüş canavar. Şöyle bir daha düşüş canavar. Oğlum hep canavarlı düşüşlü. 2 canavar. Aha bunu artı basacağız, üstü gelecek mi? Yok, ortası gelecek.
Hayır hayır.
Geldik şöyle yana. HP canavar. Bu ne lan? Niye hep ortalara eksik bir şeyler çıkıyor ya? Şöyle geldik. HP yenileme hareket hızı. Abi hadi becerili, hiç beceri göremedik ya. HP canavar. 2 canavar. Şöyle bakalım. Düşüş. Şöyle. Oğlum hep HP 2 canavar.
Aa, ama
Ya niye beceri göremiyoruz? Düşüş canavar. Vallahi bir tane beceri görek ya. Bu çöp.
hiç.
Ort direniş bir canavar. Para eder mi bilmiyorum da kalsın. Şöyle bakalım. Ort direniş bir canavar. Abi ne olur beceri göster ya. Haydi bakalım. Ort direniş bir canavar. <laughs> Ya son zırh oğlum yapma ya. Haydi bakalım. Allah seni kahretmesin. Ne oldu kanka şimdi? Ort direnişe patlarsa mı? Nerede lan o? Şu değil mi?
Bunların hepsine bak. Hepsine bak. Evet tıkla.
Haydi bakalım. He. <laughs> Hep bir aksilik çıkacak değil mi?
Adam
Şöyle bakalım patlıyor mu? He.
Atamıyor.
Artı 2 olacaktı değil mi? Şöyle bakalım.
Evet.
Yok abi. Şuna gel. Buna geleyim. Yok. Burada bir şey var mıydı? Bunlar HP'li herhalde ya. Evet şunlara sürüklüyorum şimdi bakalım. Şuna bir artı 1 basalım. Üst efsun ne gelecek? Haydi bismillah. Kanama saldırılarına direnç. Aman Allah. Evet asıl item abi. Haydi bakalım. Canavar düşüş.
Ulan iki canavar. Yine iki canavar ya kanka.
Ulan bir şey olabilirmiş ya. Bir beceri blok göremedik lan. Neyse sağlık olsun ya. Güzel denemeydi bence. Bunlar zaten masrafımızı karşıladı gibi. Belki kazancımız da olabilir ufaktan. Pazarda biraz ürünlerimiz satılmış şöyle. 69 won gibi bir kazanç var. Hemen şunu alalım üstümüze. Yılan zırhını basmaya karar verdik. Onun itemlerini toplayacağım. Evet sunakta yaklaşık 20-25 günlük hasılatımız vardı parıltılı istiridyelerden. Bunları açacağım. Buradan beyaz inci falan elde etmemiz lazım. Şöyle ben bir açmaya başlayayım. Bunları birinci sayfaya atacak bu arada. En son sonuca bakarız abi. Bakalım ne geliyor ne gidiyor. Kaç çıktı abi sence İsa hocam?
Kaç bin tane mi vardı?
Evet.
11 diyorum ben.
9 diyorum ya.
Ahmet Hoca 11. Sosis Hoca sen ne diyorsun?
Abi 12 12 diyorum.
Kadri Hoca sen ne diyorsun?
7.
7 çok güzel.
Ben de 9 diyorum.
9 çıkar. Ben 9 dedim lan, yürü git.
Ha sen 9 mu dedin?
9 çıkarsa bir tanesi benim.
10, 10 kaldı sana 10.
Ha tamam 10 diyorum o zaman ya. Haydi bismillah. Abi biliyoruz ya biliyoruz.
Oha. Aha 10 çıktı.
Tam 10 tane.
Beklediğimden iyi çıktı.
Evet güzel çıktı da mavi inci yerine olsaydı bu daha güzel. Neyse aç gözlüğe gerek.
İyi ya, zarar yok.
Tamam bir 10 tane daha beyaz inci alıp geleyim. Evet abi yılan zırhımızı artı 4'e kadar getirdik. Şöyle Allah'ın izniyle deneyeceğiz. Muhtemelen 7 demirci yetmeyecektir ama devamını takviye ederiz veya arkadaşlarımıza attırırız. Ücreti mukabilinde. Şöyle bir artı 5'i beraber deneyelim. Bakalım ne oluyor. Geçti çok şükür. Tamam şöyle de devam ediyoruz. Yandık abi. Marmara çırası olduk. Oyda. Oğlum artı 5 olmuyor lan bu item.
7 tane demirciyle basacakmışım gibi hissediyorum ha. Evet abi şöyle artı 7'ye basıyoruz bakalım. Bismillah. Allah seni kahretmesin. Artı 6'ya, artı 5'e, 3'e kadar düştük ya. 7'ye deniyoruz. Geçti. Direkt demirci 8'e.
Tak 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 tak.
Aha. 9'a.
Hadi hemen bas bas.
Lan.
Ah be.
Ah lan.
Hadi lan şimdi 8. Allah seni yapmasın. Demirci lazım olacak abi. Bir daha deniyorum 7'ye. Yandı.
Tüm malzemeleri bana ver, ben basayım onu önce.
8 mi kullansaydım ya? Kadri Hoca ekranı sana vereyim o zaman. Dur bir 6 yapayım da vereyim. Aha 6 oldu. Böyle bırakıyorum o zaman. Çünkü demirci yok. Pazardan eple çekmem de mantıksız kaçıyor ya. Neredesin Kadri Hoca? Sen geliyor musun buraya?
Bende var var.
Evet Kadri Hoca, OBS ekranından izliyorum seni. Discord'dan da değil. Aha. 7 geliyor. Aha. 8 geliyor. Gelmiyor. Aha bir şeyler oluyor. 8.
Bırakayım mı istiyorsan?
Kanka bir sefer daha 9'a dene. Olmazsa 8'de bırakalım bir dahakine. Haydi bismillah diyelim abi.
Şimdi hoca.
Ah.
Ya arkadaş ya.
Benim...
Bu ekip var ya batarsa yılan zırhından batacak ben.
Ah lan.
<laughs>
Aha. Yok. Güzel.
Hadi. Lan yine.
Ne bitti abi?
Beyaz inci bitti.
Oğlum kaç inci gitti ya.
İnci alayım. İncilerin fiyatını yükselttim ha. Ne 4 won oldu.
Ziya ismini açsaydın ya.
<laughs>
Kanka 51 tane alayım mı inci? 180 won. <laughs>
<laughs>
Oğlum çok ucuz lan 51.
Ya İngilizce ya.
He değil. Pardon pardon.
3.5'a geliyor. Hala ucuz bu arada, bir şey değil mi? Geriye kalanını satarım Kadri. <laughs> Allah'ını seversen.
<laughs>
Çünkü şu an 3.70 bak.
Kanka. O 51 tane, o 51 tane yeme durumumuz var. Beni o korkutuyor.
Geldik hoca. Allah'ım sen utandırma yarabbim.
Şöyle de kapatsın şu mevzu artık.
Vallahi ya vereyim mi yılan taşı falan?
51 tane.
Böyle vereyim üçer tane de yine lazım olursa veririm ha. Var bir nasipsizlik abi. Bu zamana kadarki şeyimiz çıkıyor belki de, bilmiyorum.
Ne oldu lan?
Ne bitti abi? Akik mi bitti yoksa?
Akik bitti kanka.
Oğlum 200 taneydi lan o.
Aşık bitiyormuş. Aşık bitiyormuş, hatırlamıyorum.
Oğlum 2 saat kim yedi?
<laughs>
Güzel kik bitti mi?
Lan ne 200'ü 400 tane bitti ama.
<laughs> He bende de vardı. <laughs> Oğlum ya. Perişan etti bizi zıkkımın itemi.
Ya bak.
Gözünü seveyim bir şey bir bitti değil mi artık ya?
O kadar yılan deseni bitti mi gerçekten ya?
Evet kanka, adam bana iki envanter yılan deseni getirdi. Bitti. 300 lira. Gerçekten 510 yani şu an 300 lira kanka, 350 won falan tuttu, öyle söyleyeyim size.
Ha 350 ise iyi ya. Daha dur. Yılan deseni fiyatları da arttı ha bu arada. Değerlendirmek isterseniz.
Kaç oldu?
Şu sayfayı komple alayım, daha yok pazarda. Dur ben çekeyim bunları hatta.
Abi o zırhı 8'de bırakın ne olursunuz gözünüzü seveyim.
Ziya hocam sende şu an garip bir rahatlık var. 350 onun <laughs> rahatlığı galiba.
Gitsin ya, bir şey olmaz. Hallederiz. İşte abi haydan geliyor huya gidiyor.
Zodiac Key'den oldu kanka. Zodiac Key çok ucuza bas.
Zodiac'i 20 won'a basarken ağlamıyorduk abi. Şimdi de ağlamayacağız. Ama bu harbi tadını kaçırdı ya. Hadi bakalım. 8.
Hadi.
Dene kanka ya.
Hadi lan. Hadi lan artık.
Artık Biden.
Aydın. Son demirci abi. Tam artı 7 kullanayım ya.
<laughs>
Aha 7 abi. Hadi Allah'ım. Ya Rabbi 8. Böyle abi hadi ya.
Kanka şaka mı bu artık? Yeter ya.
8.
Yeter.
Aa, iptale bastın. Ha, bir daha. Ulan.
Yok kanka. Yok kanka, kafayı yememek mümkün değil bu.
Lan kaç kez yandı 9'a?
Mide bulandırdı ya. Vallahi mide bulandırdı.
Acaba Char'ların görevini yapıp ritüel mi atsak bunu?
Mesela hocam o dediğini yapmaktansa çarları bozup oyunu bırakmak daha kolayıma geliyor şu an.
<laughs>
Bu bölümümüz biraz uzun oldu. Videoyu şimdilik burada kapatalım. Biz bunu biraz daha deneyeceğiz. Bir sonraki bölümde olumlu gerçekleşen sonuçları sizlerle paylaşıyor olacağım. Yarın Ayışığı eventi ve XP eventi var. Bunları kaçırmayın. Tekrardan 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.